Sabah namazından sonra okunacak dualar, sureler ve zikirler. Sabah namazından sonra okunacak dualar nelerdir? Sabah namazının farzı kılındıktan sonra okunması mendup olan bazı ayetler ve dualar vardır. Başta 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber, 10 defa İhlas Suresi ve Saffat Suresi 180. ayet okunur. Bu ve bunun gibi hadislerde okunması tavsiye edilen tüm dualar bu videoda yer almaktadır. Kişi sabah namazının farzından sonra şu duayı okur. Allahümme salli ala Muhammedin ve alihi. Allahümme entes selam ve minkes selam ve ileyke ya'udus selam. Fehayyina Rabbena bis selam ve edkhilna daris selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Bundan sonra 3 defa Subhanallahil azim ve bihamdihi zikrini söyler. Sonra 3 defa Estağfirullah der ve şu duayı okur. Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Bundan sonra namazdaki oturuşunu muhafaza ederek, yani bozmadan ve kimseyle konuşmadan 10 defa şu duayı okur. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr kulluhu ala kulli şeyin kadir. Sonra aynı haldeyken 10 defa İhlas suresini okur, ardından yine 10 defa şu duayı okur. Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin. E'udhu bike Rabbi en yahdurun. Sabah namazından sonra Kur'an'dan hangi sure okunur? Başta Saffat suresinin 180. ayeti olan Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ayeti sonuna kadar 3 defa okunur. Sonra Fatiha suresi, ardından da Amener Rasul okunur. Sabah namazından sonra okunacak zikirler. Sabah namazından sonra okunacak zikirler sırasıyla şöyledir. 1. 3 defa Rum suresi 17. 18. ve 19. ayetlerini okunur. 2. 33 defa Subhanallah. 3. 33 defa Elhamdülillah. 4. 33 defa Allahu Ekber diyerek 100'e tamamlanır. İsterse bu tesbihatın her birini 25 defa yapar ve 25 adet de tehlil zikrini buna ilave eder. Yine toplamları 100 eder. Bunların yerine 25 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber tesbihatını söyleyebilir. Hepsinin toplamı yine 100 eder. Bunu devamlı okuması diğerlerine göre daha kolaydır. Bunlara aynı zamanda sabah namazından sonra çekilecek tesbihler de denilmektedir. Sabah namazından sonra okunacak sureler. Kişi sonra Fatiha'yı, Ayetel Kürsi'yi, Bakara suresinin son iki ayetini yani Amener Resulü'yü okur. Bunlara Ali İmran suresinin Şehidallah ile başlayan 18. ayeti ile 26. ve 27. ayetlerini de ekler. Sonra Tövbe suresinin son ayeti ile İsra suresinin en son ayetini okur.
Sonra Fetih suresinin Lekad Sadakallahu şeklinde başlayan 27. ayetten başlayıp suresinin sonuna kadar okur. Sonra Hadid suresinin ilk 5 ayetini ve Haşr suresinin son 3 ayetlerini okur.
Sonra şu duayı 7 defa okur. Allahümme inni es'eluke bi keremin vechike salate ala Muhammedin ve alihi ve es'elukel cennete ve e'udhu bike minen nar.
Sabah namazından sonra okunacak dualar ile ilgili hadisler. Kâbisa bin Muharrik Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem gelerek "Ya Resulallah, yaşım ilerledi, yaptığım bazı şeyleri şimdi yapamıyorum. Onun için bana bazı dualar öğretseniz de onlarla yetinsem ve onlar bana gerekli faydayı sağlasalar" dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Dünyan için sabah namazını kıldığında 3 defa Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim ve bihamdihi, la havle ve la kuvvete illa billah dersin. Buna devam ettiğinde körlükten, cüzzamdan, alaca hastalığından ve felçten emin olursun. Ahiretin için ise şu duaya devam et. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammedin vehdini min indike ve efid aleyne min fadlike ve enşur aleyye min rahmetike ve enzil aleyye min berekatik. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, o bunlara devam etmiş olarak gelirse kıyamet günü kendisine cennetin 4 kapısı açılır ve istediği kapıdan girer. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği sabah namazından sonra yapılacak dua. Bu arada Hızır'ın aleyhisselam İbrahim et-Teymî'ye öğrettiği ve akşam sabah okumasını tavsiye ettiği zikir de önemlidir. Bu 10 değişik zikir ve tesbihten oluşur. 7'şer defa okunur. Hızır aleyhisselam İbrahim Teymi'ye bunları bana Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öğretti demiştir. Ayrıca ona bu zikrin faziletini haber vermiş ve anlatılamayacak kadar büyük olan öneminden bahsetmiştir. Bu zikri ancak Yüce Allah'ın haklarında sait ve cennetlik hükmünü verdiği kimselerin okumaya devam edeceğini söylemiştir. Biz konuyu kısa tutmak istediğimizden bahsi geçen zikrin faziletleri esaslarını bu kadar hatırlatmak ile yetiniyoruz. Bu virde devam eden kimse müjdelenen faziletlerin hepsini elde eder. Ayrıca buna devam eden kimse diğer duaları zaten okumuş olur. Eğer virdin ne olduğunu yabancıysanız vird nedir, nasıl çekilir başlıklı videomu izleyebilirsiniz. Bu zikri Said bin Said Ebu Tayyibe'den, o da Kurz bin Vebre'den nakletmiştir. Kurz bin Vebre'nin Ebdal'den olduğunu söylemiştir. Kurz bin Vebre demiştir ki, Şam'dayken birisi yanıma geldi. Bana ey Kurz, sana bir hediyem var, onu kabul et. Çünkü o çok hoş bir hediyedir dedi. Ben bu hediyeyi sana kim verdi dedim. İbrahim et-Teymi verdi dedi.
Ben peki İbrahim'e onu kimden aldığını sormadım mı dedim. Evet sordum dedi ve İbrahim et-Teymî'nin kendisine şunları anlattığını söyledi. Ben Kabe'nin avlusunda bulunuyordum. Tehlil, tesbih ve tahmid türü zikirle meşgul oluyordum. Bu sırada yanıma bir adam geldi. Selam verdi ve sağıma oturdu. Onun kadar güzel yüzlü, beyaz elbiseli ve hoş kokulu bir kimseyi görmedim. Kendisine ey Allah'ın kulu, sen kimsin ve nereden geldin dedim. O zat ben Hızır'ım diye cevap verdi. Peki niçin geldin dedim. Sana selam vermek için ve bir de seni din kardeşi olarak sevdiğimden dolayı geldim. Yanımda sana vermek istediğim bir hediyem var dedi. O hediye nedir diye sordum. Şu cevabı verdi. Güneş doğup yeryüzüne yayılmadan önce bir de batmadan önce şu sayacaklarım okunmandır. Yedişer defa olmak üzere Fatiha suresini, Nas suresini, Felak suresini, İhlas suresini, Kafirun suresini ve Ayetel Kürsi'yi okursun. Sabah namazından sonra 7 kez okunan dua. Sonra 7 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber dersin. Ardından 7 defa salatu selam getirirsin. Kendin için, annen baban için, ehlin için, akrabaların için, ölen ve hayatta olan bütün müminler için 7 defa istiğfarda bulunursun ve şu duayı 7 defa okursun. Allahümme ya Rabbi if'al bihi ve bihim acilen acilen fid-dini ve dünya vel ahireti ma ente lehu ehlun ve la tef'al bina ya mevlaya ma nahnu lehu ehlun inneke gafurun halimun cevvadun kerimun raufun rahimun. Akşam sabah bunu okumaya devam et, bırakma dedi. Bunun üzerine ben ona bunu sana kimin öğrettiğini öğrenmek isterim dedi. Hızır aleyhisselam onu bana Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öğretti dedi. Bunu okumanın sevabını bana söyler misin dedim. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılaştığında ona sor, o söyler dedi. Allah kendisine rahmet eylesin. İbrahim et-Teymi daha sonraki durumunu şunları anlattı. Bir gece rüyamda melekler yanıma geldiler. Beni alıp cennete götürdüler. Cennetin güzellikleri karşısında hayrete düştüm. Meleklere bunlar kimin içindir diye sordum. Onlar senin yaptığını yapanlar için diye cevap verdiler. Bu arada İbrahim et-Teymi cennetin meyvelerinden yediğini ve suyundan içtiğini söyledi. Sonra şöyle devam etti. Sonra melekler beni alıp Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanına getirdiler. Etrafında 70 nebi ve 70 melek safı vardı. Her saf doğu ve batıyı kuşatacak kadar büyüktü. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bana selam verdi. Elimden tuttu. Ben ona ya Resulullah dedim. Hızır aleyhisselam bana söylediğine göre bu duayı ona siz öğretmişsiniz.
Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Hızır doğru söylemiştir, Hızır doğru söylemiştir, anlattığı her şey doğrudur. O yeryüzünde yaşayanların alimidir, ebdalin reisidir, Yüce Allah'ın dünyadaki askerlerinden biridir. Bunun üzerine ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu virde devam edip de benim rüyamı görmeyenler bana ikram edilen bu nimetlere ererler mi diye sordum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah'a yeminle söylerim ki buna devam edene o nimetler verilecektir. Beni görmese de cenneti görmese de onun büyük günahları bağışlanır. Allah ondan razı olur. Günahlarını yazan solundaki meleğe bir sene boyunca günah yazmaması emredilir. Buna ancak sait yani cennetlik olacaklar devam eder ve onu ancak şaki yani rahmetten mahrum olanlar terk ederler. İbrahim et-Teymi bu rüyayı gördükten sonra onun sevinç ve kerametiyle 4 ay boyunca bir şey yememiş ve içmemiştir. Gerçeği Allah-u Teala bilir. Bunu İbrahim et-Teymi'den Ameş nakletmiştir. Bu da sabah namazından sonra okunacak dualar arasından olup okunması müstahap olan dualardandır. Bunun birçok faziletleri vardır. Ancak biz konuyu kısa olarak sunmayı tercih ettik. İnşallah faydalı olmuştur. Kaynakça videonun açıklama kısmında yer almaktadır. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.